Aa, trafik. Koş. <laughs> Vik vik. Vik vik. Dayı çalışıyor. Vik.
Ja, zwei
Işık yanabilir ama burada dayıyı bekleyeceğiz. Dayı dur deyince geçeceğiz. Hadi dayıcım. Dayıcım hadi dayı. Dayı Allah razı olsun dayı. <laughs> Bak. Bu dede de yardımcı oluyor bak. Evet arkadaşlar, Rio'da da tropikal yağmur böyle oluyor işte. Zırt pırt yağmur yağıyor. Buranın da en güzel tarafı bu. Sıcak yağmur. Sıcak yağmurda ne giyiyorsunuz? Aynen böyle. Şortla, terlikle, sandaletle.